Merhaba arkadaşlar, ben Yayın Denizi Matematik Zümre Başkanı Özkan Güzen. Bugün sizlere Yayın Denizi Pro serisi ara sınıf matematik soru bankalarımızı tanıtacağız arkadaşlar. Şöyle kitabımızı açtığımız zaman ilk önce dikkat etmemiz gereken buradaki tamamı video çözümlü olması. Bu video çözümlere iki farklı şekilde ulaşabilirsiniz. Birincisi lisedestek nokta com'dan, ikincisi de yayındenizi nokta com'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Geldiğimiz zaman buradaki iletişim numaramızdan bize yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram ve Facebook sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz ve Yayın Denizi Eğitim YouTube kanalından abone olarak konu anlatımlı videolarımızdan yararlanabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Devam ettiğimiz zaman arkadaşlar kitabımızın iki yüz yetmiş iki sayfadan oluşmaktadır. bin doksan bir soru, yüz etkinlik, doksan sekiz test ve dört deneme sınavından oluşmaktadır. Geldik. iki sayfalık bir rehberlik programımız vardır kitabın ön tarafında. Bunun amacı şudur. Nasıl verimli ders çalışırsınız? Nasıl daha rahat öğrenirsiniz? Nasıl başarılı olursunuz? Burası da uzman rehberlikçiler tarafından yazılmıştır arkadaşlar. Geldiğimiz zaman her ünitenin başında hangi kazanımları öğreneceğiniz ve test başlıkları yazmaktadır. Bunun hemen arkasında bir kavram haritası ve kavramlar. Burası ne işe yarıyor? Bir, konu özeti olarak size fayda sağlıyor. İki de kitabın içinde karşılaşacağınız kavramların anlamlarını bilmeniz için faydalıdır. Test. Ünite testlerine geldiğimiz zaman hepsi arkadaşlar en alt kazanıma kadar indirgenmiş ve her alt kazanıma ait bir soru bulunmaktadır. Ünite testlerimiz her alt kazanıma değinmekte ve arkadaşlar burada eksiksiz bir şekilde bütün kazanımları öğrenebilirsiniz. Devam ediyorum. Ünite testlerini bitirdikten sonra arkadaşlar üniteye genel bakış testleri vardır. Bu testlerin amacı birden fazla kazanımı aynı anda görebilmek ve soruda uygulayabilmektir. Üniteye bakış testinden sonra da beceri temelli sorular, yani anlama, okuma ve işlem yeteneği üçünü birleştirdiğimiz beceri temelli sorulardan oluşmaktadır. Bunun arkasından üniteyi ne kadar kavradığınızı ölçen kavramları kullanalım, açık uçlu bir yerimiz ve yazılı hazırlık testlerimiz vardır. dokuz, on ve on birinci sınıf bütün kitaplarımızın her ünitesi aynı şekilde hazırlanmıştır. Arkadaşlar ayrıca kitaplarımızın en büyük özelliğinden biri de dört adet deneme sınavından oluşmaktadır. Bu dört adet deneme sınavı şu şekildedir. Mesela birinci ara dönem sınavı Eylül-Kasım ayına kapsar. İkinci ara dönem sınavı Kasım Ocak, diğeri Şubat, Nisan, diğeri de Nisan, Haziran. Bunların en büyük özelliği şudur arkadaşlar. Buradan en baştan buraya kadar geldiğiniz konuları ölçersiniz.
Ve arkasında bir optik form var. Bu optik formu doldurduğunuz an akıllı telefonunuzla okutursanız il geneli ve Türkiye geneli sıralamanızı görebilirsiniz. dokuz, on ve on birinci sınıf soru bankalarımızın hepsi aynı konsepttedir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.